Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber D L S iki bin yirmi bir oynuyoruz. iki bin yirmi iki, iki bin yirmisi de var ama biz iki bin yirmiyi sildik ve iki bin yirmi biri yükledik.
Team has gone with a strong lineup here.
Galatasaraylı olanlar, hatta tüm herkes
They're going with five in midfield. four five one setup.
kırın oğlum like butonunu.
Now Wilson.
Kırın arkadaşlar like butonunu. Ya çok kötü bir pas verdim biliyorum.
Now Wilson. Oh, that's a foul.
Serbest vuruş be.
Now, what can they conjure up from this set piece?
Ve bunda benim nasıl bir orta açacağım hiç önemli.
Off his head!
Hadi be.
Not the best header there.
Çok güzel bir kafaydı.
The rain really has been relentless today.
Hiç izlemek istemiyorum.
The pitch does seem to be holding up well.
Çünkü o gol olsaydı izletirdim. Ama kafa.
He's cut it back inside.
Kaptıracağım be. Ne oldu bir anda dondi?
Well cut out. The attacker is in possession. The defender regains possession.
Hadi. Ya bırak ya.
And now they're gonna try and break.
Ben orada pas verdim. Ayrıca adamım da düştü.
Intercepted.
What?
Not a good challenge.
Bacağına vurdum. Uyarı aldım.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Jones. Jones! Oh, that's just off target.
Of!
Let's take another look at that.
yirmi metre falan. elli metre falandı yani. elli metreden gol atarsam yani bana helal olsun.
Jones. Jones! It's crossed the line, it's out of play.
Of! Adam da güzel kurtarıyor yalnız ha.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. And that's into the box, heads towards goal.
Lu. Yo! Ne güzel ortalar açıyorum.
The replay will give us a closer look. Now he's weighing up his options.
Şimdi R L. Aha. Varison.
Whipped in. Headed goalwards. Oh, he saved it.
Yumruk ne oğlum?
What a chance. And that's off target. And that's out for a goal kick.
Allah'ım. Çok güzel pozisyonlar. Biri kafa.
Let's have a look at that one again.
Ya kafa ya da ayağı. Zaten başka bir şey yok ki.
Launched upfield by the keeper.
Bizim kaleci de kaptan ha.
The striker picks rise from distance. Easy for the goalkeeper there.
Easy. This is Super Hero Girls. This is Super Hero Girls.
Mooney.
Bak o gol ol olursa serbest vuruş olsun abi.
Oh, a very badly timed challenge.
Ben kaç tane kırmızı kart yedim. Direkt buraya yollayacağı belliydi.
Easy for the goalkeeper there.
Good ball.
This is the here, this is the. Offside yok şu anda. Zaten offside'lıkta.
Dangerous tackle there.
Oğlum sarı kart. Ben sarı kart isterim abi.
That was a real chance. They're unlucky not to score.
Nasıl gol vuruşu be?
Let's take another.
Bakayım. Aa, boş ver ya. Havalandı da.
Keeper sends it long.
FIFA doksan beş. FIFA doksan altı.
A missed challenge there. Finds his teammate.
Oğlum hayırdır?
They've won it back.
Senin kim?
We're into time added on now.
Sen kimle dans ettiğini bili biliyor musun?
Jones. Jones! And that will be the goalkeeper's ball then.
Ay ayağın kırılsın ya. Ne güzel şutlar çekiyorum.
The board has gone up. Half time then. Let's hope for some goals in the second half.
Olmuyor ya. İlk yarı bitti ya.
There's forty-five minutes left, so who'll win this Global Challenge Cup game?
Şu Valison'la bir korner vuruş yapmışım.
That's a bit cynical, really.
Gerçekten de kırmızıyı ya da sarıyı hak ettim.
It's going to be a free kick. Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Sarı. Sarı kart ne oğlum?
Poor attempt to win the ball. Great footwork there.
Yes! Çok iyi bir kurtarış.
The defense, long-range effort. Mooney! Captain on the ball.
Çok iyi bir pas. Bırak. Heh, tamam.
It's with the striker now.
Offside yok, offside yok, offside yok.
Is this the moment? Jones!
Ya bu adam da çok iyi ya.
Saved by the keeper.
Aynen ben de değiştireceğim. Yemin ederim güzel bir orta açmak istiyorum artık be.
And that one swung into the box. Off his head!
Ya!
The goal looks like it ended here.
Ya ne direği oğlum?
Plenty. After that injury, they're making a change.
Ne direği?
Keeper put his boot behind that.
Vallahi ben bunu alırım. O hocam.
Oh, well intercepted.
Ne yaptı gördün herhalde.
Failed to connect with that tackle.
Valison sen de kaptan mısın nesin?
It's level, and they're on the back foot, and they need to get this one away.
Kaptan sen kaptanlığını bil oğlum. Valison.
Missed challenge there.
Valison.
They've got a chance just to regroup now.
Mükemmel bir pas. Valison.
Now Wilson.
Valison kaptı ilerliyor.
This player is taking on the opposition.
Valison. Valison pasını verdi.
Defenders are looking to... He must score.
Jones. Jones.
Jones inches away from goal.
Ya bırak bildiğin orada ne oldu söyleyeyim mi? Ne oldu söyleyeyim mi? Geldi bizim adam vurdu yani.
The keeper hits the goal kick long.
Kaleci de dokundu. Kaleci dokunmasın mı? Dokunmasın. Şimdi başka ne? Taça attı. Adam bildiğin taça attı.
Now Wilson.
Valisson.
Oh, that's a foul.
Oha! Ne yaptın hocam?
Now, what can they conjure up from this set piece?
Böyle bir atış.
Keeper collects that one.
Yo! Ben sana kaleciye girdim. Madem top aşağı doğru gitmiş en son. O yüzden eğilmiş.
Extra time and penalties surely must be on the players' minds by now. Not long to go until the ninety minutes. Surely now. And now Wilson. So
Ya yemin ederim çıldıracağım.
let's look at this attempt again.
Ne oluyor bu maçta?
No wonder the players thought it was going in.
Adam bir kere atağa geldi.
Cleared forward by the goalkeeper.
Başka bir atağa gelmedi oğlum.
Hoisted upfield now.
Koş, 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 koş. Kap. Hocam. Ne yaptın sen? Fight.
That's play.
Boş kale.
Oh, good clearance there. And we're into stoppage time now. He's knocked it long.
Mükemmel bir pas.
Jones!
Bir ya.
That's well. The fourth official has indicated seven minutes of stoppage time.
Jones ya. Jones. Ne olur ya.
Kicked outfield.
Bir kafa koyar.
Sends it forward.
Ayakla. Dur, eline alma işte.
Easy for the goalkeeper there.
Ayağına pasını versene. Bunu verdi.
Keeper opts to throw this one out.
Yes. Yes. Kay oğlum.
He failed to connect with that tackle.
Sen kayana kadar.
That's full time. We're all square.
Son doksan dakika sonu dedi oğlum.
On to extra time and possibly penalties. Time for a fresh pair of legs here then.
Devam.
One or two tired limbs out there as we start extra time.
Valison kaptı. Valison. Valison kaptı.
Ah, defending.
Valison. Hay Valison, Valison.
That's nicely played.
Valison. Seni gidi Valis. Kaptım. Jones. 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 Hadi oğlum Jones. Yaparsın oğlum Jones.
Great chance here. And the referee has pointed to the spot.
Penaltı yani hocam.
It's a penalty.
Geldi kaydı adam. Bak penaltıya bak. Ben vurduğum gibi penaltı.
So, which way is he going to put it?
Ve umarım goldür. Gol!
Oh, good penalty.
Gol! Gol! Arkadaşlar gol!
Expertly taken penalty. He may look a bit nervous on the run-up, but he managed to convert with ease.
Yes! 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 Gol.
Let's see what difference the change makes.
Adamın kolu acıdı be.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Ama o bizim Jones. Jones değildi.
The board has gone up, and we're going to have three minutes of stoppage time. Confident pass. Good interception. And we're into stoppage time now.
Confident pass. Eğer o üç dakika içerisinde de gol yemezsem
Now Campbell.
Bunu yapmak zorundaydım.
That's a rash challenge there.
Ne yiyeyim? Sarı yiyeyim. Tamam, sarı yiyeyim.
Great chance here then.
Oradan gol atacak hali yok ya.
Will he shoot?
Direkt kaleye denedi. Barajdan sekti.
Kicks the ball away from danger.
Ve uzatma ilk yarımı. Bunun ikinci yarısı da vardı ya. Unutmuşum.
The striker picks it up.
Kaptım. Pasımı verdim. İkinci, uzatma ikinci yarıda da bir gol atarsa çok iyi olur.
Oh, well intercepted. Finds his teammate.
Ama gol yemememiz lazım. Valison.
And the team swap possession again.
Ya Valison vay. Valison değilmiş ya o. Mao. Hakeme niye çarpmadı o? Mükemmel bir poz.
It's with the defender now.
Hay bıraksana oğlum sen onu.
Corner kick now.
Lan. Ya <laughs> adamı bırak diyorum, gidiyor ne yapıyor?
He clears the ball to safety.
Helal adam.
Oh, well intercepted. We're entering injury time. Distributes the play.
Ceza sahasına girdi. Ben.
Great chance here. Booted clear. We're only going to have one.
Üf, çok kötü bir ataktı.
And it's full time here. Game settled by a single goal.
İkinci yarı biter ve kazanırız.
And the man of the match award goes to the goalkeeper after some fine saves.
Yeah. Bizim kaleci iyi oynamış oğlum. Adamların kalecisi daha iyi oynadı bence. Görüşürüz arkadaşlar.